Sakin ol abi.
Abi sen kafasını kafasını tut abi.
Kafasını Abi sen kafasını tut.
Abi. Hocam.
Hocam.
Abi. Sen kafasını tut.
Kafasını tut. Dengede kalsın abi.
Ke ke kemerden abi, kemerden abi.
Enes bekle. Az bekle. Az bekle bir dakika.
Kemer yok ki la. Kem kemerden abi. Çıktıktan sonra
Sen Enes komutu sen ver.
Tüpü o yanına versen.
Hafif geri doğru çık
tüpü bana ver.
Ver abi.
da öyle koyalım sedyeyi.
Al abi bir dakika fazla çekmeden.
İki bacağının arasında kalsın sedye.
Tamam, geçti Hakan abi. Enes sen aradan, sen aradan bu tarafa gel.
Sen gel gel. Aman aman aman.
Tamam tamam.
Aman aman aman.
Yatma yatma yatma.
Sakin.
Yok yok yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yatma yatma. Abi acıyacak abi, yapacak bir şey yok.
Hadi bakayım. Enes sen orada, sen, burada, burası daha
Kemerden tut Enes.
Abi şu ayağını ben alayım.
rahat.
Kemerden kaldır.
Ben bunu çıkarsam direkt boşa düşecek.
Burası daha rahat.
Direkt üstünden kaydırırım.
Tamam tamam. Tamam.
Tamam.
Hadi.
Hadi. Koltuktan tut, koltuk altından, koltuk altından,
Kemerden.
Hadi.
Bir, iki,
koltuk altından.
Üç.
üç.
Haydi bismillah.
Tekrar. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Haydi.
Tamam.
Tekrar.
Hadi abi.
Bir,
Yaz şu
İki, üç.
üç.
Şimdi burayı aşağı doğru
Tamam.
Tamam.
Ee,
Bırak.
indirin abi, yük şey olmasın.
tüpüne dikkat.
Ha,
Arkadaşım boynuna dolandı.
Tamam.
tamam.
Kemerleri de
Sabitleyin
Tamam, ben de.
Al.
ver ver ver.
Hadi.
Sen elden ele vereceğiz zaten.
Geldik geldik, sıkıntı yok.
Tamam, sakin. Osman değil abi.
Şunu vereyim önce ben. Onu verin yan taraftakine.
Elden ele uzat.
Bir yana verin abi. Bir yana verin, elden ele gitsin.
Sağlam tut, sağlam tut, sağlam tut. Acele etme, acele etme, sağlam tut.
Sağlam tut abi, yavaş.
Tamam.
Sakin.
Şunu.
Biraz daha yavaş. Biraz daha yavaş.
Kaysan bir çek, kaysan bir çek.
Yavaş.
Onlardan uzaklaşın.
Abi
Burada bir sağlam düz tutalım. Sedye düz kalsın.
Bir, iki, üç.
Hadi kemerden. Hop.
Haydi bismillah.
Tamam.
Tamam.
Yatsın bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru yatın.
Ya Yavaş yavaş
Yavaş yavaş yavaş
Tamam.
yavaş.
yavaş. Yavaş yavaş abi. Sırt tahtasına doğru.
Kilitleri açalım bir dakika.
Aldım ayağını. Tamam.
Abi şu kolumu kaldırsan ayağımı oraya koysam daha iyi olur. Buradan toprak gelmesin ne?
Vallahi hocam dediğim gibi bak şurası boş haberin olsun. Burayı bir değişiklik yapalım.
Evet. Şimdi abi, evet bak şimdi abicim, tünele varmadan tüneli görüyorsun ya, düze rampadan çıkıyorsun ya. Düze çıktıktan sonra
Bir kişi.
Tamam.
Tamam mı?
Enes.
Tüpü o yanına versin.
Hafif geri doğru çık da öyle koyalım
Tüpü bana ver.
Tamam bir dakika fazla çekmeden.
sedyeyi. Bacağının arasında kalsın sedye.
Tamam, geçti Altan abi.
Enes sen aradan, sen aradan bu tarafa geç.
Tamam tamam tamam.
Abi şöyle başı bu tarafa geçsin.
Bunu alacağız değil mi? Tahtayla mı koyuyorsun? Tarafa gönderin abi.
Birkaç kişi karşıya geçsin.
Tahtaya koyacağım. Gönderin abi. Şöyle bana ver abi.
Birkaç kişi karşıya geçsin. Karşıya.
Şeyin üstüne mi koyalım?
Az, az, ayak ucuna göre sıfırlayalım. Az götür tamam yeter. Koyalım abi. Bir dakika. Heh.
Al o kemeri oradan.
Sağlam kemerler tek abi sağlam. Bir dakika gel abi. Tamam. Bir dakika acele etme, acele etme. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Tamam.
Ben bir öne geçeyim bir dakika. Tüpü de bir dakika arkadaş öyle sen oradan çıkamam. Aynen sen tut abi. Gel abi. Bir saniye. Şimdi. Gel. Tamam.
Elden ele.
Elden, elden ele vereceğiz zaten.
Geldik geldik. Tamam, sakin.
Onu verin önce ben. Onu verin yan taraftakine.
Elden ele uzat. Elden ele.
Bir yana verin abi. Bir yana verin, elden ele gitsin.
Sağlam tut, sağlam tut, sağlam tut. Acele etme, acele etme, sağlam tut.
Sağlam tut abi, yavaş.
Tamam.
Sakin.
Dengeli kaldır.
Yavaş abi.
Dayı sen bir çek, dayı sen bir çek.
Şey, bizimkiler onlardan uzaktan
Burada bir sağlam düz tutalım. Sedye düz kalsın.
Çıkaralım ya.
Allah yavaş yavaş boruya neye takılmayın. Buyurun sen o tarafa buraya geçersin.
Biraz kaldır. Sağ biraz kaldır. Ha.
Destek ver abi.
Bu tarafı biraz kaldır abi. Hamide'yi aldın mı? Şef.